Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün beraber arkadaşlar oynuyoruz arkadaşlar, bu simülatör oynuyoruz. Arkadaşlar isterseniz hemen bak, bugün arkadaşlar Trabzon'dan İstanbul'a güzel bir yolculuk yapacağız arkadaşlar beraber. Trabzon'dan İstanbul'a arkadaşlar. Hatta 3 yolculuk listi yapalım isterseniz. Bak hemen arkadaşlar. Bak Malatya'dan Trabzon'a, Trabzon'dan Zonguldak'a, Zonguldak'tan İstanbul'a. Tamam bak böyle dörtlü bir yolculuk yapalım arkadaşlar sizlerle beraber. Arkadaşlar bu arada kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Koronavirüs var bu arada biliyorsunuz. Bir yıldır. Evet. Arkadaşlar normalde 5-6 gündür hiç kanalıma video atmıyorum. Çünkü arkadaşlar müsait değilim. Video atacak durumum yoktu. Şimdi atabiliyorum ben de arkadaşlar. <clears throat> Güzel bir maç yaparız umarım. Arkadaşlar bu arada güzelce arkadaşlar devam edeceğiz. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar yolculuğumuzu. Video açalım. Ay. Yolumuz açık olsun. Allah bizi korusun arkadaşlar. Bir şey açtım arkadaşlar. Hızlı hızlı geçelim. Ben yollarda çok çekmeyeceğim arkadaşlar. Ara sıra durduracağım. Malatya'dayız arkadaşlar. Kapatma kapatma, dur geldik. Bacım dur bacım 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 dur bacım. Bacım bacım bacım. Biz bu sarı otobüste döneriz değil mi ya? Sarı otobüste Arkadaşlar nasılsınız bu arada? Nasıl olduğunuzu da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Abicim ne yaptık? Ne yaptı? İsterseniz ne yapalım biliyor musunuz? İsterseniz çarpabiliriz yani. Çarpmıyor lan, konuşuyor ya. Anca konuşuyorlar. Aa, klima ya. İkram koymuyor. Aa dur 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 dur. Sakin sakin sakin. Dur dur dur. Ne yaptın? Ne yaptın? Ne polise mi çarptın? Polise mi çarptın? Kırmızı ışıkta mı geçtim? Ne yaptım? Yol mu yaptım? Aa. Abi of. Bu arada devam G G G G G. Devam G G. Arkadaşlar bir trafik hatasından, kazasından, para boşa gitmesinden. Aha dur dur dur, bizim adam orada durdu değil mi? Durmadı mı şerif? Abi açın yolu, aç yolu, çekil oradan, çekil oradan. Çekil, çekil. Çekil. Ben de onu planlıyorum al. Yolculuğumuzu devam ettiriyoruz arkadaşlar. Ah yine para yer arkadaşlar ya. Of. Çekil çekil çekil, ne oldu, çekil ne oldu, çekil. Çekil çekil çekil. Çekil. Oo. Yeter artık, ağzına kırdık ana çalış. Al. Abi yeter ya, vallahi bıktım, yine para ödeyeceğiz şimdi. Tabii. De koy. Arkadaşlar ben direksiyonu bıraktım ya. Kaza olursa da olsun diyeceğim de şaka. Şurada bırakıyorum. Bırakıyorum. Bıraktım. Bıraktım kendi haline. Hemen 4L de yakalım. 4L şunu. Trabzon'a gelince arkadaşlar hepinize bir şey ısmarlayacağım da ne ısmarlayacağım bilmiyorum. Ah sana diye ısmarlayacağım. Ah diye. Sağdan çıkalım mı inelim mi yani? Biraz doğru konuş. Aa, kaydettim. Ben dönerim, çıkarım mı buradan? Onda sorun yok. Çıktım hatta.
Gerizekalı yemin ma. Yemin gerizekalı çocuk ya, gerizekalı ya, ne çıkıyorsun ya? Ne çıkıyorsun ya? Arkadaşlar Allah Allah. Ya terminal neresi ya? Varış noktasına ulaştınız dedi. Kafayı mı yedi? Yok. Biz yolcuları nasıl ya? Orada devam ki. Işınlanmayı gördünüz mü? İlerle ilerle. Bacım ilerle. Mal mısın yani? Taklit mi yapıyorum? Mal mısın? Mal yemin ederim. Gerizekalı. Arkadaşlar gelir gelmez de kaza yapmayı unutmuyoruz. Şuna baksanıza bir. 80 olmuş. Bir adam acıktı. Ben molayı da bırakmadım adamları çünkü. Burada taksi o duruyor. Yanlış yerden mi girdik? Tövbe. Hayır umurumda değilsin. Arkadaşlar çok uzun bir yolculuk seçmişiz. Ama olsun yani. Hemen yolcularımızı bırakalım arkadaşlar. Sonra biraz bir keserim bayağı bir. Sonra zaten yine başlatırım. Beraber yolculuğumuza devam ederiz arkadaşlar. Bu video biraz uzun olacak. Arkadaşlar tek başıma bayağı bir ilerledim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar teker patladı. 39'da gidiyorum.
Önümüzde bir servisçi var arkadaşlar. Aracımızı tamir edip hıp hızlı geçeceğiz arkadaşlar. 9 dakika olmuş arkadaşlar videoya başlayalı. Arkadaşlar servisimizi yaptığımız için hemen ilerleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer telif yememek için sizlere bir şarkı açalım. Telif yemeyelim arkadaşlar. Hemen şurada Ankara havası açacağım. Ballandırır. Bu arada iyi ilerliyoruz. Arkadaşlar geldik. Zonguldak'a geldik arkadaşlar. Hatırladığım kadarıyla Zonguldak'a geldik.
Tek bir İstanbul kaldı arkadaşlar. İstanbul'da zaten çok uzak değil diye düşünüyorum. Of. Arkadaşlar 48 oldu ya. Açlıktan ölüyorlar ya. Hadi. İlerle be, ilerle be. Hadi canım hadi. Hadi canım he. İlerleyelim arkadaşlar biraz ya. Arkadaşlar bu arada her videoda söylediğim gibi arkadaşlar hiç yapmıyorsunuz. Hala 1 ya 2 aboneyiz. Yani böyle giderse arkadaşlar videoları daha da yani 5 gün değil 6 gün değil. Böyle 5-6 günde 7 günde anca bir video atacağım arkadaşlar. Çünkü gelişmemiz lazım arkadaşlar. Bizim gelişmemiz lazım. Gelişmemiz içimizde siz lazımsınız arkadaşlar. Zaten gelmek üzereyiz. Arkadaşlar yaşınız kaç arkadaşlar yorumlara. Yani güzel yorumlar yazın arkadaşlar. TikTok'ta yine çekilişimiz olacak arkadaşlar. TikTok hesabımı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü çekilişlerimiz olacak arkadaşlar. İki kişiye Royal Pass vereceğiz arkadaşlar. Geçen 5000'e verdiydik hatırlamıyorum önceden. Onu verdik. Kazananlar istedi. TikTok'tan takip edenler, TikTok'tan takip edip YouTube'dan takip etmeyenler az ucu aldı. Her ikisine takip eden daha çok ucu aldı arkadaşlar. Mesela 600 ucu ona verdik. 720 UC'de hem ikisini de takip edene verdik arkadaşlar. Mazot da azaldı bu arada. Arkadaşlar TikTok'u nasıl takip edeceğini biliyorsunuzdur arkadaşlar. Aramayın ne? Omur PUBG Mobile yazacaksınız arkadaşlar ya da ben linkini falan bırakırım arkadaşlar, bilmiyorum. Yeni bir Instagram hesabı açacağım arkadaşlar. O Instagram hesabını da takip etmeyi unutmayın. Ben size söyleyeceğim. Bir sonraki videoda söylerim. Ben bugün bir ya da iki video daha atacağım arkadaşlar. Siz sıkılmayın. Ve kanalımız gelişsin diye atacağım. Kırdık her yeri bu arada. 40 olmuş ya. Bizimki de çok üzgün. Bir sonrakinde daha güzel bir araç sürme performansı göstereceğim arkadaşlar.
Sonra bir PUBG falan atarım. Bilgilendirme videosu gibi bir şey atarım. Bir tane de Brawl Stars'ta da kafa topu falan atarım arkadaşlar. Bilmiyorum. En az bir video daha gelecek arkadaşlar bugün. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Tekrar tekrar söyleyeyim de arkadaşlar yapın ne olur bak. En çok istediğim like atın, like atın ama en çok istediğim abone arkadaşlar. Videolarımı 7-8 kişi izliyor. Çok az bir izlenme. Ve bir abone, iki abone var arkadaşlar yani. Bir de siz düşünün yani. Bir de kalanına bakıyorum. İlk gün açıyor, bir bakıyorum abonelerine. İlk gün 10.000 kişi işte 1000'e çıkıyor. 300'e falan çıkıyor. Biz 3 hafta uğraşıyoruz. 10 abonede 5 abonede kalıyoruz arkadaşlar. Bak 2 haftadır arkadaşlar bu yeni kanal açtım ve hala 1 aboneyiz ya. Bu arada arkadaşlar İstanbul'a da gelmek üzereyiz. Evet arkadaşlar devam. Hadi bakalım, hadi gidiyoruz be. Hemen arkadaşlar dur açalım. Mazot bitmek üzere arkadaşlar diyor. Burada neden bir yazıyorsa diyeceksiniz. Çünkü açıktılar. Selamünaleyküm sana. Arkadaşlar en sevdiğim otogar arkadaşlar burası. Çünkü göstereceğim arkadaşlar şimdi. Çok yani dolanma yerleri var arkadaşlar. Bu yüzden çok seviyorum. Burada Zux yazıyor. Zux yazıyor arkadaşlar. Mola vermezsek altıma yapacağım. Abi evet. Kahven mi döküldü? İçme bacım, içme içme. Allah Allah. Zaten geldik ya, gelmek üzereyiz. Biraz daha sabredin ya. Hani böyle aç ya. Nasıl açsınız ablacığım ya? Akşama kadar hiç mi yemek yemiyorsunuz? Diyeceğim zaten bayağı da yolculuktayız. Ben bir saatim gitti arkadaşlar bir video için bak. Bir video için bir saatim gitti. Video 18 dakika arkadaşlar. Hadi bakayım. Görüyorsunuz arkadaşlar, siz de ne kadar uğraştığımı görün ve yanlış bir adam mı geçmişim ya? Galiba. Of. Şöyle şu vardı belki, bir bakalım da.
Arkadaşlar iyice otogarın içinden geçtik abi. Abi. Arkadaşlar yollar karıştı karıştı bu arada, takmayın siz. Heh. Arkadaşlar ya. Of. Arkadaşlar yolculuğumuzu bitirdik. Bayağı bir para düştü bak. 3022 lira arkadaşlar. Kötü oldu. 32 dakikada uğraşıyormuşum arkadaşlar. 32 dakikada yolculuktayım ve videonun 20 dakikası çıktı arkadaşlar. 12 dakikasını kesmişim arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.